Herkese merhaba. Bugün sizlere kısa bir duyuru yapmak için buradayım. Şimdi ben dün akşam Discord sunucumuzda yayınlamıştım. Farming Simulator yirmi iki için alımımız olacak. Sunucu kuruyoruz arkadaşlar. Birkaç hafta içinde sunucumuz kurulacak. Bununla ilgili olarak kanalın sohbet bölümüne, Discord sunucumuzun sohbet bölümüne kuralları, genel kuralları, Farming Simulator sunucusuna katılmak isteyenler için şartları ve kuralları buraya koydum. Yine videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Sizler de katılmak isterseniz yine buradan Discord'umuza gelerek birkaç gün içinde de başvuru, başvuru için form oluşturacağız. Buraya bırakacağız. Oradaki şartlarla ilgili olarak şartları doldurup başvuru formunu doldurup katılmaya hak kazanabilirsiniz. Zaten ben kanalın kanalın burada ben topluluk bölümünde zaten sizlerle de paylaştım burada. Bu şekilde paylaştım arkadaşlar. Kanalın, kendi kanalımın topluluk bölümüne geldiğinizde burada da görebilirsiniz. Oylamaya da katılabilirsiniz. Buradan Discord sunucumuzun linki yine burada da var ama videonun da açıklama kısmına bırakacağım. Yani kişi sayısıyla ilgili alakalı olarak herhangi bir belirli bir şey yok. Yani şu kadar kişi olur veya olmaz gibisinden. Sayımız belli değil. Ama genel kurallar burada var. Bizlerle birlikte Farming Simulator yirmi iki sunucusunda oynamak isteyen arkadaşlara güzel bir oyun deneyimi ve güzel bir fırsat olacak. Ama arkadaşlar hani eğer katılmak isterseniz veya düşünürseniz şanssız demek için formu doldururken lütfen bu kurallar formu doldurmadan komple baştan aşağı bu kısmı okuyunuz. Buradaki kurallar neden bu kadar fazla, neden bu kadar ayrıntı diye soracak olursanız okurken kendi kendinize, sebebi şu: herkesi almak yerine düzgün şekilde oynayacak ve düzeni bozmayacak insanları arıyoruz. Gerçekten bizimle birlikte düzgün oynayacak insanları arıyoruz. Sebebi şu: çünkü biz burada yayın yapacağız, biz burada video çekimi yapacağız ve bu video çekimlerini kanallarımızda veya yayınlarımızı kanallarımızda yayınlayacağız. Ve bu bizim için bu yüzden önemli. Hassas, düzgün, ağırbaşlı insanlar arıyoruz. Gerçekten düzgün şekilde oynayacak insanlar lütfen başvuru yapsınlar. Gerçekten bizim gibi hani bizim yayınlarımıza ve işte videolarımıza katılmak isteyen, bizlere gerçekten o videolarda ve yayınlarda destek olmak isteyen insanları arıyoruz.
Ve sizden bununla ilgili hiçbir ücret talep etmiyorum arkadaşlar. Herhangi bir ücret kesinlikle sizden talep edilmeyecek. Yönetici, yönetici olarak tamamen bu sunucunun her şeyi bize ait olacak. Sizler sadece girip oynayacaksınız. Ama gerçekten sizlere söyleyeceğim tek şey, sizlerden tek ricam şuradaki kurallara uyacak gerçekten ağırbaşlı arkadaşlar arıyorum. Ona göre başvurunuzu yapın arkadaşlar. Katılıp katılmamak tamamen sizlerin bileceği bir iş. Kanalın topluluk bölümünde yine Discord sunucumuzun linki var. Buraya da bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.